Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Türkiye'ye geliyor. Aliyev, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın memleketine yapılacak Rize Artvin Havalimanı'nın açılışına katılacak, iki ülke liderleri baş başa görüşecek.
Bu sık ziyaretler bize şunu gösteriyor: liderler diplomasisi. Türkiye'nin zaten dış politikasının merkezinde yer alıyor. Bu iki lider de hem Sayın Cumhurbaşkanımız hem de Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın Aliyev'in de bu liderler diplomasisini en iyi çalıştıran iki lider olduğunu görüyoruz. Bundan sonra bu tür e, gitmeler, gelmeler, görüşmeler, birlikte e, toplantılar yapmalar e, daha sık görülecektir.
Karabağ Savaşı sonrası yeni bir boyut kazanan Türkiye-Azerbaycan ilişkileri iki ülke devlet başkanlarının samimi dostluğuyla daha da gelişti. Sevinci ve kederi birlikte yaşamaya başlayan Türkiye ve Azerbaycan, önemli günlerde kardeş ülke liderlerinin katılımıyla bu paylaşımını gösteriyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Karabağ Zaferi sonrası tarihi askeri geçit töreninde bulunan tek lider olarak göze çarpmıştı.
Çok az bir
Karabağ'da tamamlanan ilk büyük proje olan Füzuli Havalimanı'nın açılışına da yine Cumhurbaşkanı Erdoğan davet edilmişti. Bölgenin önemli bir ihtiyacının karşılanacağı Rize Artvin Havalimanı'nın açılışına da Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in katılımı söz konusu kardeşlik ve dayanışmayı bir kez daha gösterdi.
Türkiye'de olan e, her güzellik e, Azerbaycan'da da bir sevince sebep oluyor. Azerbaycan'daki her e, güzellik, her önemli projede Türkiye yanında. Sayın Cumhurbaşkanımız e, e, Fuzuli Havaalanı'na inerek aslında Özgür Karabağ'a inen ilk devlet başkanı, ilk resmi uçuşu gerçekleştirmiştir. Sayın e, Cenab Prezident İlham Aliyev'in Cumhurbaşkanımızın e, memleketi e, Artvin Rize Havaalanı'nın açılışında e, orada bulunması da Türkiye açısından önemlidir, değerlidir. E, bu ziyareti e, Türkiye e, son derece sevinçle karşılamıştır.
Mayıs ayı sonunda da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Bakü'yü ziyaret etmesi bekleniyor.
Önümüzdeki yıl yurt dışındaki ilk Teknofest'i kardeş toprağımız Can Azerbaycan'da gerçekleştireceğiz.
Teknofest Azerbaycan etkinliğine katılması beklenen Erdoğan'ın mevkidaşı İlham Aliyev'le baş başa görüşmesi, Şuşa Beyannamesi'nin birinci yılına girilirken ikili ilişkilerin gelişiminin ele alınması bekleniyor.